Yap, şimdi başla. Şöyle.
Güzel baba. Ya.
Güzel ol.
Güzel baba.
Efendim güzel Eykan.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Baba.
Efendim Eykan.
Video mu çekiyor?
Evet, video çekiyoruz şu anda. Babaya söylemek istediğim bir şey var mı?
Bakın dizime.
Evet, dizimiz acıdı bizim. Neden? Biraz yaramaz olduğumuz için olabilir mi?
Tabii.
O zaman ne yapacağız? Annelerin, babaların sözünü dinleyeceğiz değil mi Ertuğrul?
Baba. Baba.
Bir dakika, soruma cevap istiyorum. O zaman annelerin, babaların sözünü dinleyeceğiz değil mi Ertuğrul? Evet. Seni izleyenlere annenizin, babanızın sözünü dinleyin der misin?
Baba. Evet, dinleyeceğim.
Aferin benim Ertuğrul'a. Arkadaşlara da söyle. Lütfen annenizin, babanızın sözünü dinleyin.
Arkadaşlar, lütfen babanızın, annenizin sözünüzü dinleyin.
Aferin benim oğluma. Aferin. Oo.
Bakın iki dizime de.
Evet. Yoksa dizlerimiz böyle acır, uf olur. Sonra en çok kimin canı acıyor dizler uf olunca? Senin değil. Annenin, babanın canı daha çok acıyor. Çünkü senin canın bir acırsa annenin babanın canı daha çok acıyor. Senin canı acıdığı için. Bunu unutma. Sen bunu ne zaman anla?
Arkadaşlar,
Evet.
parka gitmeyin çünkü koronavirüs var.
Evet ama gidersek bile maskemizi takmayı unutmuyoruz.
He? Tamamdır.
Sen söyle.
Lütfen takmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Ellerimizi ne yapıyoruz güzelce ne? Yıkıyoruz. Evet. Bu
Arkadaşlar, ben ben geçen gün kaydıraktan çıkıyordum.
evet. Kaydıraktan da çıkılmaz. Merdiveni kullanalım lütfen Ertuğrul Bey.
O yüzden böyle oldu iki.
Ya ya demek ki yanlış bir şey yaptığını sen de bilincindesin değil mi Eka?
Bakın öbür dizim de öyle.
Evet, öbür dizi de öyle. Bakın uf oldu. Hep bir geçmiş olsun alırız değil mi arkadaşlar sizden? Evet, geçmiş olsun diliyor arkadaşlar da. Hmm, seni çok seviyorum oğlum.
Baba neden burada yazıyor?
Şey, ne kadar zaman tuttuğu gösteriyordu. Şu an iki dakika kırk beş saniye kırk altı saniye falan olmuş.
Baba, başka video çekelim mi?
Ha oğlum. Bir dakika. Çekelim bir dakika. Ee, bir şey en son babaya bir şey demek ister misin?
Baba,
Efendim oğlum.
neden tişört aldın Spidey tişörtü?
Sen Spidey'i sevdiğin için aldık sana Spidey tişörtü. Babaya bir şey söylemek ister misin işte babacığım seni çok seviyorum. Seni...
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum. Ama lütfen başımın etini yeme.
Aa, başımın etini yedi. Aa, İmdat! Yedi beni. Yedi beni. Yedi. Yeme lan beni. Yeme. Aa, sıra bende. Ben yiyeceğim. Nasıl oluyormuş? Aa, olmaz. Yeme beni. Lay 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 lay. Aa, yedi beni, yedi yedi yedi. Sıra bende, ben yiyeceğim. Oh tatlı oğlum benim.
Arkadaşlar bakın.
Aa, babasının başının etini yedi. Ay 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 ay. Seni bu dünyada çok kim seviyor?
Hiç kimse.
Ayda. Sen en çok kimi seviyorsun?
Sen sevmiyor.
Beni, beni niye sevmiyorsun? Beni niye sevmiyorsun şimdi? Ha? Niye öyle yapıyor? Bir söyle bakayım, beni neden sevmiyorsun?
Tokat atıyor.
Bir dakika, beni neden sevmiyorsun?
Burada pat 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 ısırıyor.
<laughs> Poponu mu ısırıyor? Ha?
Bak.
Tamam, aa, şimdi aa, öyle gösterilmez. Ben poponu mu ısırıyorum senin?
Evet.
Hayır, popoya böyle kıt yapıyorum. Hafiften böyle bir kıt yapıyorum ben senin. Lan aa, babanın kulağı mı ısırılır? Allah seni. Lan bırak tamam. Aa, acıdı oğlum. Aa, oğlum babanın kulağı ısırılır mı ya?
<laughs>
Hayret bir şey. Aa, acıdı. Uuu, oğlum kulak ısırılmaz. Şimdi sen babayı ne kadar seviyorsun? Azıcık mı? Azıcık mı?
Evet.
Neden azıcık?
Çok güzel bir de vuruyor.
Vuruyor mu? Ne? Nerene vuruyor?
Totama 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 tot.
Totonu toto. Böyle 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 böyle.
Evet.
Aa.
Hem de buraya böyle Fuat.
Fuat.
Burada çok bir şekilde.
Oo. Seni bundan en çok kim seviyor?
Hiç kimse.
Sen en çok kimi seviyorsun?
Hiç kimse.
Hiç kimseyi sevmiyor mu? Mantıklı. Nedense?
Çünkü çocuklar benim demiyor burada pat pat pat.
Kim dövüyor seni?
Kaydırak.
Kaydıraktan sen düzgün çıkamıyorsun ki be oğlum. Yani.
Çünkü kaydırak var.
Kaydıraktan merdivenlerden çıkılır oğlum. Öyle kaydıraktan çıkılmaz.
Baba.
Ha.
Kaydıracağım zannediyorum. Sen biliyor musun?
Ne zannediyorsun?
Merdiven.
Merdiven değil ki o ama.
Dur.
Seni çok seviyorum oğlum.
Baba.
Ha. Sen?
Baba.
Ha. Sen sen.
Baba.
Sen babayı ne kadar seviyorsun?
Baba.
Soruma cevap istiyorum önce.
Ben seni büyük büyük seviyorum.
Ne kadar büyük?
Uuu, kocaman böyle aç ellerini göster. Ben seni var ya ooo ellerini daha da açamıyor. Açabildiği kadar açmış. Ben seni var ya daha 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 da dünyalar kadar seviyorum.
Ben şimdi bu kadar.
Uuu, sen daha çok seviyormuşsun beni. Ama ha oğlum.
Baba, hafta sonu işe giderken ya biliyor musun?
Ne alayım?
Pamuk şeker bir sürü.
Ha. Pamuk şeker deneyi mi yapacağız?
Onu evet.
Tamam o zaman arkadaşlara diyelim e, hafta sonu pamuk şeker deneyi yapacağız hep beraber. E, bizi izlemeye devam edin de.
Ta arkadaşlar bizim emeğe devam edin. Bizim videolarımız çok güzel.
Evet, sizi seviyoruz de.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ha- Bye bye.
Bye bye.